Yani bugün gerçekten hiç istemiyordum halka arz hisselerindeki kapanış verilerini paylaşmayı. Tavan yok, taban var. El değiştirme oranları aldı başını gitti. Ne yazık ki hepsi kırmızı rakamlar. Ama bugün iyi bir haber geldi. Odine Teknoloji'nin halka arz sonuçları açıklandı. Şöyle bir halka arz hisselerine baktığım zaman kırmızı rakamlar. Arkadaşlar, e, Türkiye'nin yüzde üç nokta yetmiş dördü Odine Teknoloji ortağı olmuş. yüzde üç nokta yetmiş dört. Düşünebiliyor musunuz? üç milyon kişiden fazla kişi başvuru yaptı. Dağıtım gerçekleşti. Peki Odine Teknoloji'nin Soner Yılmaz paylaşmış. Bakın tavan serisini de bizlerle paylaşmış. Teşekkür ediyoruz. iki yüz yetmiş T L'lik dağıtım dokuz lota göre dağıtımda bir tavanda yirmi yedi T L kar bırakacak. iki yüz yetmiş T L yüzde onu. üç tavan yaparsa seksen dokuz T L kar bırakıyor. yedi tavan yaparsa iki yüz elli altı T L. Ana parayı ikinci, ikiye katlamamız sekizinci tavana denk geliyor. üç yüz sekiz T L. on tavan dört yüz otuz T L kar bırakıyor arkadaşlar. Odine Teknoloji. Tamam, küçük bir dağıtım oldu. iki yüz yetmiş T L'lik bir dağıtım oldu. Sektörü güzel. Teknoloji sektörü gayet iyi. Tavan serisi uzun sürer mi? Bence sürer. Peki on iki tavan gider mi? Ya da on iki tavanı da aşar mı? Bir Pasifik donanım yazılım olmaz mı? Niye olmasın? Bir Alves olmaz mı? Niye olmasın? Son halka arzlarımızdaki performanslar güzeldi. Tavan serileri güzeldi. Bakmayın siz bu hafta başlangıcında bütün rakamların kırmızıya döndüğüne. On iki tavan giderse beş yüz yetmiş yedi T L kar bırakıyor. Neredeyse üçe, üçe katlamış oluyor. Odine Teknoloji çok güzel bir performans bekliyoruz. Uzun vade tutar mıyız? Orta kısa vade tutar mıyız? Hani üstüne bir ekleme yapar mıyız? Erken tavan bozarsa niye olmasın? Ne dedik? Bir Alves'te, Alves'te kısa orta bir bekleme durumuna geçtik dedik. Ufak bir eklememizi de bugün itibariyle gerçekleştirmiş olduk. on lot bir alım yaptık arkadaşlar. Önemli değil yani o kadar. Biraz daha düşerse belki biraz daha. Ama her zaman söylediğimiz gibi bu düşüşler alım fırsatıdır. Uzun vadecilere alım fırsatıdır. Her zaman söylediğimiz gibi mutlaka bir köşede ufacık da olsa bir yedek akçeniz bulunsun arkadaşlar. Odine Teknoloji'nin halka arzı hayırlı olsun. Dağıtımlar hayırlı olsun. Bakalım büyük bir ihtimal çarşamba veya perşembe günü işleme başlar. Yine tavan serilerinde biz sizlerle buradan paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.